Merhaba arkadaşlar, Evde Akvaryum Hobim kanalından herkese selamlar, saygılar. Bugünkü videomuzun konusu Hamburg filtre borusunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Daha önce söylemiştim. Onun için gerekli olan malzemeler arkadaşlar. Bir adet matkap. Bunu en son göstereceğim. Tabi matkap için gerekli uçlar var arkadaşlar. Şimdi şu şekilde 1 milimlik de uç aldım ama bu pek kullanışlı olmadı. Bu matkaba takamıyorum. O yüzden şu şekilde arkası kalın olan matkap uçları var. Bu da mesela 2 milimlik. 2 milimlik delik açmak için. Bu da kaç milimmiş? Elimdeki mevcut malzemeler olduğu için arkadaşlar şu an hani bunun üzerinde yazmıyor. Sanırım 4 milim gibi bir kalınlığı var bunun da. Şimdi hepsinin kullanım yerlerini göstereceğim. Öncelikle malzemeleri tanıtalım. Şimdi bu havuz sistemlerinde kullanılan yapıştırma ile bağlantı yapılan PVC boru arkadaşlar. Hani basit uyduruk bir boru değil, sağlam su tesisatlarında kullanılıyor. 1.6 milim et kalınlığı var. 3 metre, pardon 6 metre boy halinde satılıyor. Ben bunlardan aldım. Şimdi hem sizlere yapımını göstereceğim hem de isteyen arkadaşlar olursa satışını sağlayacağım bundan sonraki süreçte. Kendi imkanlarınızla evde de kendiniz de yapabilirsiniz. Ama uğraşmak şimdi bunların bir tane ya da iki tane lazımsa malzemeleri toparlayana kadar birazcık maliyet olacak. Tek tek isterseniz de aşağı yukarı veya uğraşmak istemezseniz aşağı yukarı aynı maliyete geliyor. Şimdi böyle bir parça borumuz lazım olacak arkadaşlar. Şöyle dirsek gerekli şu şekilde. Yine aynı borudan kesmiş olduğumuz, üzerine uç kısmına açı verdiğimiz şu şekilde bir parça daha borumuz var. Ve manşon dediğimiz. Şimdi bu borunun kalınlığı 25 milimlik boru. 25 milimlik dirsek, 32 milimlik manşon arkadaşlar. Bu bunun içine geçecek. Ve tabii ki şöyle lastiklerimiz var. Bunların adı o-ring diye geçiyor. Hani bunların farklı farklı kalınlıkları var. Bunları adetsel olarak alırken aynı ölçüde, yani ölçüsü nedir bilmiyorum açıkçası.
Ölçüsünü o şekilde ben elimdeki malzemeye göre götürüp sanayiden o şekilde aldım. Şöyle biraz yakınlaşabilirsek. Şimdi yapacağımız işlem, şuralara hava delik kabarcıkların girmesi için hava delikleri açacağız. Ve bunu şu şekilde taktığımız zaman şöyle lastik içinde kalıp hava çıkışını engelleyecek. Aynı şekilde altına da takacağız ikinci lastiğimizi. Ve bu burada takılıyken şuraya da bir delik deleceğiz. Hava hortum eki. Şu anda o hazırda değil arkadaşlar. Onu da birazdan hazırlayacağım. Hava hortum ekini de bu deldiğimiz yerden buraya bağlantısını yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Dediğim gibi yapıştırma sistemi olduğu için arkadaşlar şu şekilde PVC boru yapıştırıcıları var. Bununla birlikte ben yapıştıracağım. Başka malzemelerden bunu yapamaz mısınız? Yapabilirsiniz. Doğalgaz, plastik su tesisatında kullanılan boruları kullanan arkadaşlar var. O biraz daha kalın, biraz daha maliyetli olur. Hani o sonuçta ısıya dayanıklı bir boru olarak üretildiği için o biraz daha gereksiz maliyetli olur. Hani bu borular o açıdan biraz daha ekonomik oluyor. Ve oldukça da yapımı da kolay, kullanışlı. Şimdi öncelikle bir yandan ben de hazırlığımı yapayım. Şimdi 2 milimlik ucum kullanacağım. Şu malzemelerimizi elimizin altından kaldıralım. Öncelikle arkadaşlar dediğim gibi bu boruya bu manşonu takacağız ya. Yani şurada lastik payı kalacak iki tarafta. Bu parmağımın olduğu hizasına, yani 1 santim yukarısına buraya çift sıra olarak hava kabarcıkları için delik deleceğiz. Bunun çok da bir zorluğu yok, hani kolay bir işlem. İlla hizalı olması, mükemmel olması da gerekmiyor. Mesela şöyle bakarsak, Bismillahirrahmanirrahim. Birinci deliğimizi buraya deldik. İkinci deliğimizi de buraya üstüne deldim. Bu şekilde arkadaşlar buraya sıralı olarak deliklerimi açacağım. Gördüğünüz gibi yapımı çok zor değil. Şöyle hafif borumuzu çevirtelim.
Geçen bir arkadaş ismini unuttum. Hani bana özellikle kaç tane delik var üzerinde diye sormuştu. Ben de o zaman müsait değildim. Hani kontrol edip dönüş yapamadım. Aklımdasın dedim, hani daha sonra dönüş yapacağım diye, ama daha sonra arkadaşın adını unuttum. Yani mail mesaj atan da çok fazla kişi olduğu için kendisine geri dönüş yapamadım. Umarım kendisi bu videoyu izler. Onun için de faydalı olur. Şimdi o arkadaşta Hamburg filtreleme boru sistemi var ama çok fazla akıntı olduğu için çok fazla su sesi oluyordu. Mevcut gelen havası çoktu onun. Havasını kısmasını söylemiştim ama delik sayısı da onun anladığım kadarıyla delik sayısı da çok fazlaydı. Çok fazla delik gerekmiyor arkadaşlar. Yarım santim aralıklarla çift sıra delik deldiğiniz zaman yeterli oluyor. Bu şekilde dele dele ilerliyoruz.
Biraz aşağı.
Gördüğünüz gibi çok zahmetli bir işlem değil. Evet, biraz yukarıya doğru çıkmışız. Ama çok problem değil. Şu an hani video çekmek için bunu yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, hani yaparken yaptığınız yerlere dikkat edin. Mesela ben şu an sehpama iki tane delik açtım. Ve eşim şu an kameranın arkasından kaş göz yapıyor. <laughs> Ama Allah razı olsun işte. Hani şu an işlemimizi bitirmek üzereyiz zaten. Hani hizalı olması da çok önemli değil o açıdan. Sadece dikkat etmeniz gereken maşonu taktığınız zaman iki lastiğin arasında kalmış olması önemli olan. Mesela şu an şurada bir yamuk gittik. Şuraya da birkaç tane delik açalım. Şimdi 1 milimlik delme ucu aldım ama o benim matkabıma uymadığı için onu kullanamadım arkadaşlar. Ve bu şekilde şu anda işlemimiz tamam. Şimdi Bu manşona hava hortumunun hava girişini takabilmek için normal hava hortum ekleri var ya arkadaşlar. Dirsek olur veya düz olarak ekler olur. Hatta T kullanıp T'nin bir çıkışını kapatan arkadaşlar var. Benim elimde düz ara ekler var. Onlardan kullanacağım ama şimdi burada onun yani kullandığınız hortum ekinin kalınlığına göre burada bir delik açmanız gerekiyor. Tabi matkap, yani küçük arkadaşlar, genç arkadaşlar videolarımızı izleyip kendileri de yapmak isteyebilirler, etkilenebilirler. Yani yetişkin kişilerden kesinlikle destek alsınlar. Matkap kullanmak hani küçük arkadaşlar için tehlikeli olabilir. O açıdan dikkat etmek lazım. Bu arada şurada orta kısmında bir ek kısmı var manşonun. Hani şurada da iz olarak ortasında zaten kamerada anlaşılmaz ama çıplak gözle belli oluyor. Bu izin olduğu yerden, yani manşonun tam ortasından ben deliğini deleceğim arkadaşlar. Bu kalınlıkta deldiğim zaman hortum eki tam bunun içine sığabiliyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam birazcık küçük de geliyordu. Şöyle birazcık deliğimizi genişletiyoruz. Evet. Şu anda bu lastiğimizi şöyle geçireceğiz. Bunu buraya bu şekilde takacağız. Şu şekilde içine lastiğini oturtup diğer lastiği de alttan şu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok bir zorluğu yok. Ama tabii ki bir emektir, bir uğraştır. Şu anda şu şekilde olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunu akvaryumumuzdayken çıkmaması için yapıştırıcımızla yapıştıracağız. Bir de ön tarafındaki ekini de yapıştıracağız. Bu şekilde hazır olmuş olacak. Tabii buraya bir de hortum eki yapıştıracağız. Şimdi ben hortum ekini hazırlamamışım. Onu da getireyim. Ondan sonra sizinle devam edeyim.
Arkadaşlar şimdi hortum eki normal düz eklerden bulamadım. Şöyle T buldum. Şu da aslında düz hortum eki ama bu normalde hava taşlarının hava taşı hatta. Şurasında hava taşının kendisi vardı ama kopmuş. Ben de bunu kullanayım bari dedim. Elinizdeki bu şekilde parçaları da kullanabilirsiniz. Normalde bunun bir tane çıkışını iptal edip bir yerini hortumun içine sokup bir yerini diğer hava girişi olarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bu arada şuradan falçatamı alayım. Şimdi bunun boyu birazcık uzun. Boyunu kısaltmam gerekiyor. Şöyle şu kadar alsam yeterli olacak. Bayağı sertmiş arkadaşlar. Hani kesmek zorladı. Evet. Şu an ucunu düzeltelim. İşlemimiz tamam. Hani detaylı olarak sizinlerle paylaşıyorum. Yapılan her işlemi eksiksiz görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Sonuçta bu bir hobi. Paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Bir sır değil bunun yapımı. Sonuçta herkes tarafından biliniyor. Bilmeyen arkadaşlara da buradan yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi yani bu PVC yapıştırma PVC yapıştırıcıyla yani kendi özel yapıştırıcısı var arkadaşlar. Şu an şu görmüş olduğunuz. Şimdi kullandığınız boruya göre farklı alternatifler yapıştırma, kaynak, mesela doğalgaz boruları, su tesisat boruları plastik kaynağı yapılıyor mesela onlara. O da şimdi herkesin elinde olmuyor veya da bu tarz yapıştırıcılar da herkeste olmuyor. Şu şekilde yapıştırıcıdan sürüp şöyle deliğe yapıştıracağız. Hatta şunu çıkaralım. Şu şekilde yapıştırdık. Şu an bu kurumasını bekleyeceğiz. Hatta şurasına çok hafif daha ulaştıralım. Tamam. Mesela içi görünebiliyor mu oradan? Tam iç kısmı sıfır olarak çıkıyor mu? Çıkmıyor. Neyse tamam. Yani sonuç olarak şöyle düz bile baktığınız zaman hani bu mavi karşı tarafa çıkmıyor arkadaşlar. Tam böyle sıfırında kalıyor. Şu şekilde de yapıştırdık. Bunu bu şekilde kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Bunları yapıştıracağız.
Şöyle yapıştırıcımızı hazırlayalım. Borumun kenarlarına yapıştırıcımı sürüyorum arkadaşlar. Hani sürekli çıkmasını engellemek adına yaptığımız iş temiz olsun, sağlıklı olsun, güzel olsun. Bunu buraya şu şekilde çevirterek, hani şu an düz boru olduğu için arkadaşlar bunun yönünün bir önemi yok. İstediğiniz yönde yapabilirsiniz. O fark etmiyor. Şimdi diğer parçamızı yapıştıralım. Şu şekilde kenarlarına sürüyorum arkadaşlar. Kendi sünger yardımıyla. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken husus, bunu düz koyduğunuz zaman arkadaşlar bu yününün aşağı doğru düz olması. En azından hem estetik olarak, görsel olarak güzel gözükmesi, hem de buradan şelale gibi su çıkarken üstten hava çıkışının kolay olması. Düz çıktığı zaman performansını etkiliyor arkadaşlar. Şu anda akvaryumun içine bakabiliyor muyuz? Mesela gördüğünüz gibi hem çapraz su çıkışını kolaylaştırıyor ve güzel bir şekilde debi sağlıyor. Alttan biraz çekebilir misin? Bakın alttan hava kabarcığı şu an şuradaki cama çarpıyor. O yüzden çok ileriye kadar gitmiyor ama gidip ön taraftan minik hava kabarcıkları şeklinde içe doğru geri geliyor arkadaşlar. Havanız ne kadar şiddetliyse debiniz o kadar artar. Benim şu an hava motorum 6 tane, pardon 5 tane akvaryumu destekliyor kuluçkalarıyla birlikte. Yaklaşık 12 çıkışı var. Resun LP 20 kullanıyorum. Hani birazcık yetersiz kalıyor bana. LP 40 olsaydı daha iyi bir performans alırdım. Hani havalarım, sizin eğer bu şekilde iyi bir üretimhane kuracaksanız veya da böyle akvaryum sayısı çok olarak filtreleme olarak hava filtreleme kullanacaksanız size tavsiyem Resun LP 20 almayın arkadaşlar. <laughs> LP 40 veya 60 olabilir. Akvaryum sayısı daha çoksa LP 100 de var ama onunla tabi yani çok büyük üretimhanelerde kullanıyorlar. Evde 5-6 akvaryum için o kadarına gerek yok. Yani kullanmak isterseniz tabii kullanabilirsiniz. O da hani fazla fazla havanın bir zararı yok derseniz. Ama onda da dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bir tane çıkışını muhakkak boşa vermeniz lazım.
En azından motorun körükleri zorlanmasın diye. Bu da bir dipnot olsun arkadaşlar. Şimdi bu arada yani kabaca kurudu diyebilirim. Biraz daha kuruması tabii ki gerekiyor. Şu anda hortumumuz hazır arkadaşlar. Bunu şu şekilde tekrar lastiklerini geri takacağım. Şu şekilde oturtuyoruz. Şimdi ben bunu birazcık kurumaya bırakacağım. Biraz daha kurusun, sağlamlaşsın. Hemen suya sokmak istemiyorum. Kuruduktan sonra güzelce bir yıkayacağım tekrar. Üzerindeki tozu pisi gitsin. Zararlı madde olmasın. Akvaryuma bir zarar olmasın. Şu anda bu şekilde hazır. Sizinle birlikte videonun devamında paylaşacağım. Hortumunu takıp akvaryumda deneyeceğiz bakalım. Nasıl çalışacak, nasıl bir sonuç alacağız hep birlikte göreceğiz biraz sonra. Şimdi kurumasını bekliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi hortumumuz kurudu. Bir güzel yıkadık bunu. Şu anda hiçbir sorun yok. Şurada benim ekstra kuluçkalar için yedekte tuttuğum bir hortumum vardı. Ben az önce bir denedim zaten bunu ama şimdi sizinle de birlikte deneyelim. Şu şekilde arkadaşlar hortuma takıyorsunuz ve kullanacağınız yere, gördüğünüz gibi ben normal sampın içerisinde kullanıyorum. Yani normalde burada kafa motoru kullanmak lazım. Ama şu an kafa motoru yerine bunu kullanarak da işimi görebiliyorum. Şu anda arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken husus, bunu ne akvaryumun üstünde ne de altında kalmamalı. Suyun hizasında kalmalı. Hani yukarı kalktıkça gücü yetmiyor. Bakın aşağı doğru indirdikçe su atmaya başlıyor. Ve bunun suyu hizaladığım zaman şu an mesela burası 50 santim. 50 santimde karşı duvara vuruyor. Evet, 1 metrede karşı duvara 1 metrenin üzerine çıktığı zaman karşı duvara yetmeyebilir. Yani 1,5 metrede karşı duvara yetişmeyebilir. Şöyle sen bu tarafa geç. Şu anda nereye kadar gidiyor hep birlikte görelim. Bakın arkadaşlar, buradan yani 1 metreye 1,5 metreye kadar bu hızda gitmez. Hava motoru daha güçlü bir hava motoru olsa 1,5 metreye kadar da arkadaşlar bu havayı basar. Ama bunun ben burada zaten şurada kullanıyorum, hani sampın içinde.
Haliyle 1 metre ileriye basabiliyor. İleriden tekrar geri dönüyor derken bir problem yaşamıyorum. Bu arada hani şurayı çeker misin? Bundan mesela kum şelalesi yapmak isteyen arkadaşlar olursa da şu şekilde kumun içine koyarak mesela kum şelalesi de yapılabilir arkadaşlar. Tabii o biraz daha hani kum sistemini oturtmak lazım. Onu o şekilde ayarlamak, kullanmak isteyenler de. Zaten bu sistem sanırım oradan yola çıkılarak herhalde akıl edilmiş. Sump'ta kullanmak. Normalde çünkü sump'ta kullanmak çok da başka nasıl akıl etmişlerdir diye aklıma gelmiyor yani, herhalde oradan bu fikir gelmiştir. Evet, çalışma şekli de bu şekilde arkadaşlar. Suyun şu şekilde ortaladığınız zaman gayet güzel bir şekilde debisi akı oluyor. Her türlü de işimizi de görüyor. Benim bu akvaryumum arkadaşlar, şunu şöyle koyalım. Bu akvaryumlarımın ikisi de arkadaşlar 150 santim uzunluk, 50 santim genişlik, 50 santim derinlik var arkadaşlar. Yani 350 litrelik bir akvaryum. Her iki akvaryumumda. Bunların içerisinde ne kadar? 350 litre su alıyor yani. Tabii şu an hani kaç litredir burası? Tam yaklaşık yine 40 litreye yakın bir sump alanı var arkadaşlar. Bu sump alanını düşünce, gerçi düşmeye gerek yok. İçerisinde sonuçta 350 litre su var arkadaşlar. 350 litre suyu çeviriyor ve bana yetiyor. Hani herhangi gördüğünüz gibi suyun berraklığı güzel. Evet, ufak ufak mesela uçuşan partiküller var. Yok değil. Şöyle, evet, şu anda mesela belli oldu. Onun için hani sump içerisinde kullandığınız malzemeler benim çok iyi değil. Hani birazcık zayıf kalıyor. Şu an şurada gölgeyi hissedebiliyor musunuz? Yarıya kadar dolu. Sump'ım birazcık boş. Biraz daha sump'a takviye yapmam lazım. O zaman daha berrak bir su olacaktır. Ama bu şekilde de benim ihtiyacımı dediğim gibi arkadaşlar görüyor. Herhangi bir problem yok. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Şu anda işlemimiz tamam. Eğer bu borulardan da bu şekilde hazır olarak satın almak isterseniz de Evde Akvaryum Hobim Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunların da satışını yapacağım. Buradan da onu bilgilendirmiş olayım. Bu arada bir önceki videomda buradaki çöpçü balığım, çöpçü Adını şu an hala kontrol <laughs> etmedim. Çöpçü balığını 1000 abone özel çekilişinde hediye edeceğimi söylemiştim. Şimdi bunun da yine 1000 abone özel çekilişinde bu filtre borusunu da yine bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Yavaş yavaş hediye vereceğimiz ürünlerimizi de belirlemeye başladım diyebilirim. Yani maswa yavrusu da vermek isterim ama şehir dışına gönderim yapamam arkadaşlar. Bunlar hani hava desteği gerekli. Çöpçüde problem olmuyor. Büyük bir kap ile gönderdiğimiz zaman havasını kendisi suyun üstüne çıkarak hava alabiliyor. O yüzden havasız kalabiliyor. Hani 24 saat problem olmaz. Ama masvalarda problem olur. O yüzden masva gönderemeyeceğim. Böyle isteyen, talep eden arkadaşlar olursa şimdiden söylemiş olayım. Yine birkaç hediye daha düşüneceğiz tabii çekilişimize özel. Onlar için de ilerleyen videolarda detayları paylaşacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı hobiler dilerim. Sağlıcakla kalın.